İnsanın geçmişten beri en büyük meraklarından biri olan hız, otomobiller ortaya çıktıktan sonra boyut atladı. Çünkü direksiyon başına geçen herkesin artık bu hıza sahip olması ve hatta bunu kontrol etmesi mümkün oldu. Bugün otomobil teknolojileri geliştikçe de daha lüks, daha konforlu ve tabii ki daha hızlı otomobil modelleri karşımıza çıkıyor. Öyle ki Lamborghini, Aston Martin, Ferrari gibi birçok büyük markanın da sadece daha hızlı arabalar tasarlamak için oluşturulmuş ekipleri bulunuyor. Peki bu hayallerin vücut bulmuş halleri, yani günümüzün en hızlı otomobilleri hangileri? McLaren F bir en hızlı on araba listesinin onuncu sırasında bir zamanlar dünyanın en hızlı arabası olan McLaren F bir bulunuyor. Markanın Formula bir tecrübesini yollara taşıma fikriyle ortaya çıkan F bir, teknik özellikleri bakımından uzun süre rakipsizdi. Seri üretimine başlanan bin dokuz yüz doksan iki yılından iki bin beş yılına kadar dünyanın en hızlı arabası unvanını kimseye kaptırmayan McLaren F bir, altı nokta bir litrelik V on iki motoru ve altı yüz yirmi yedi tork ile üç yüz seksen yedi kilometre maksimum hıza ulaşabiliyor. Karbon fiber gövdesi ve altın kaplı motoru ile bir tasarım harikası olan araç, McLaren'in yarış deneyiminin estetikle buluşmasının benzersiz bir kanıtı niteliğinde. S yedi Twin Turbo. A B D'nin ilk el yapımı süper spor otomobili olarak tanımlanan S yedi Twin Turbo, motor seçeneğiyle bir dönem için yolların en hızlısı olmayı başarmıştı. İlk kez iki bin beş yılında üretilen ve milenyumun en hızlısı olarak anılan araç, yedi litrelik atmosferik ve V sekiz motoru ile üç yüz doksan dokuz kilometre maksimum hız sunuyor. Ultimate Aero T T. Bir diğer A B D'li süper spor otomobil modeli olan Ultimate Aero da bir dönem dünyanın en hızlı arabaları listesinden zirvesinde yer etmeyi başarmıştı. altı nokta üç litrelik V sekiz motoru ile bin iki yüz seksen yedi beygir gücüne çıkabiliyordu. Sıfırdan yüz kilometre hıza sadece iki nokta sekiz saniyede çıkabilen Ultimate Aero maksimum hızı ise dört yüz on iki kilometre. Ruf G T dokuz R. Bir araç modifiye markası olan Ruf, Porsche fabrikasında üretilen tasarımlarıyla hayat buluyor. Porsche ile Ruf ortaklığının en nadide eserlerinden G T dokuz R'da dört litrelik V altı motoru bulunuyor. Porsche G T dokuz R maksimum dört yüz on üç kilometre hıza ulaşıyor. iki bin sekiz yılında dünyanın en hızlı motoruna sahip aracı olma iddiasını da ortaya koymuştur.
Bugatti Sport. Hızlı otomobil denince akla gelen ilk markalardan olan Bugatti, ününü korumak için teknolojinin tüm nimetlerinden yararlanıyor. iki bin on altı Cenevre Otomobil Fuarı'nda tanıtılan Bugatti Sport da markanın hıza ve estetiğe verdiği önemi kanıtlar nitelikte. üç nokta yirmi altı milyon dolar satış fiyatıyla sunulan Bugatti Sport'un maksimum hızı dört yüz yirmi kilometre. Bu da onu yollarda görebileceğiniz en hızlı araçlar listesinde üst sıralara yerleştirmeyi başarıyor. Önceki modellerine göre daha sportif görünümlü ve hafif olan araç bin beş yüz beygirlik motor bulunuyor. Bugatti Veyron. Adını efsane yarış pilotu Fransız Veyron'dan alan Bugatti Veyron on altı nokta dört Super Sport ilk üretildiği iki bin on yılından beridir hız tutkunlarının yakından tanıdığı bir model. Karbon fiber tasarımı sekiz V motorunun ürettiği bin beş yüz tork ve tüm tekerleklerden çekiş özelliğiyle sıfırdan yüz kilometre hıza sadece iki buçuk saniyede ulaşan Bugatti Veyron Super Sport'un maksimum hızı ise dört yüz otuz bir kilometre. Tabii bu güçlü motorun şehir içinde yüz kilometre mesafede yakıt tüketiminin otuz yedi nokta iki litre olduğunu da belirtelim. Corbellati Hypercar. Dünyanın en hızlı arabası listesinin zirvesinde bin sekiz yüz beygir güç üretebilen dokuz litrelik V sekiz çift turbo motora sahip Corbellati Hypercar yer alıyor. Karbon fiber tasarıma sahip aracın üreticileri tüm gücü arka iki tekerleğe yansıtacak şekilde tasarlamış. Henüz test sürüşleriyle kanıtlanmasa da Corbellati Hypercar'ın ulaşacağı iddia edilen maksimum hız ise beş yüz kilometrenin üzerinde. Yani bu hızdaki bir araca uygun pist bulunabilirse yakın zamanda dünyanın en hızlı otomobil hangisi sorusunun cevabı Corbellati Hypercar olacak gibi görünüyor. Dünyanın en hızlı arabaları videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.